Merhaba, insan hakları ile ilgili bir
Mert, yanımda bulunmak ister misin? İşte ben çevir.
Haritası yapıyoruz ama.
Tamam.
Zor soru yok.
Hiç kimse mi yok? Heteroseksüel olduğunuzu ne zaman anladınız?
Ne zaman anladım?
Ben öyle bir şey anlamam.
<laughs> Ben de anlamam.
Vallahi anlamam öyle bir şey be yavrum.
Bilmiyorum, hiç düşünmedim ama heteroseksüelim.
Ne zaman anladım? İlk bir erkekten hoşlanmaya başladığım zaman.
Hala çok emin değilim. <laughs> Yani ne zaman anladım? Öyle bir tak, yani bir anda olan bir şey değil tabii yani o. Bu tecrübeyle, her şey tecrübeyle anlaşılan şeyler.
15 dakika önce.
Peki emin misiniz?
Genelde aileler tarafından aşılanan bir şeydir. Hiç homoseksüel olma fikrini bile düşünmedim.
Hiçbir zaman emin olamaz hiç kimse yani. Her zaman ortaya çıkabilir.
Yes.
For the moment, yes.
Peki heteroseksüel olduğunuzu kabullenmede sorun yaşadınız mı?
Hiç yaşamadım çünkü toplum buna açıktı. Bayağı da bir destek aldım bu konuda yani.
Ben bazı kadınlardan bile hoşlanıyorum. Hoşuma gidiyor. Bazı güzel erkeklerden, tipi güzel erkekler. Ama biz yaşlandık gençken. Şimdi tabii evladımız onlar bizim.
Hayır da sorular bir acayip geldi şu an.
Peki heteroseksüel olduğunuzu ailenizle paylaştınız mı?
Bu normal bir durum değil mi? <laughs> Hayır.
Yok, gerek duymadım.
Paylaşmadım ya.
Kesinlikle paylaştım. Hatta ispat ettim, evlendim.
Peki heteroseksüel olduğunuz için herhangi bir ayrımcılığa maruz kaldınız mı?
Sanmıyorum.
Hayır.
Bu soruları bana heteroseksüel olduğum için mi soruyorsun?
Evet.
Bu pozitif ayrımcılık o zaman. Evet, ayrımcılığa maruz kaldım.
Evet. Çocuk aldattı işte beni, o ayrımcılık olmaz mı?
Zannetmiyorum, olmuyor herhalde bildiğim kadarıyla.
Tabii ki de hayır.
Heteroseksüelliğin bir hastalık olduğunu düşünüyor musunuz? Sizce tedavisi var mı?
Şimdi bir hastalık derken bir gen bu. Ama öte yandan bir homoseksüellik de bir gen. İkisi de bir hastalık eğer o açıdan bakarsanız.
Hastalık olduğunu düşünmüyorum ancak her ihtimale karşı deneme yapmakta fayda var yani.
Yok, öyle bir şey hiç düşünmedim. Hastalık değilse de yani ben düşünmedim öyle bir şey.
Aynen, hastalık bence kesinlikle.
Hiçbir zaman düşünmüyorum öyle bir hastalık olduğunu. Bu hayattan bir zevk alma şekli.
Gel.